Alabilir miyim?
Oo kızlar, keyif mi yapıyorsunuz?
Evet.
Aldansın salla. Hilal, sen bu şarkıyı çok mu seviyorsun? Neden açtınız o zaman? Çünkü ablan seviyor değil mi?
Evet, ben de yedim. Çünkü ben çok
Oo Hilal, balonun ne güzelmiş.
Evet, benim
Evet.
seven var mı?
Peki size bir teklifim var. Kurabiye yapmaya ne dersiniz?
Ama
Evet.
kurabiye yapacağım çikolatalı isteriz.
Tamam, o zaman benim de bir fikrim var, siz yapın. Ablanla beraber.
Tamam.
O zaman hadi beraber mutfağa gidiyoruz.
Yapıyoruz.
Aynen, hadi bakalım mutfağa.
Bak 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 bak.
Durun, geliyorum. Evet, ben hazırladım, size sürpriz yaptım.
Anne, yeni aldığımız bardakta ben
Malzemeler hazır. Evet.
Evet, yodalı bardak.
çektim. Ben çektim ama ondan.
Evet. Hilalnur bunu çok sevdi.
Tutmuştum.
Tamam, vereyim hemen. Vereyim anneciğim. Evet kızlar.
Çikolata.
Şimdi ne yapıyoruz? Ne kurabiyesi yapıyoruz?
Damla çikolatalı ve cevizli kurabiye yapıyoruz.
Oley.
Tamam, kırdık.
Evet, ablamız yumurtayı kırdı.
İçine kokuydu.
<laughs> Senin yüzünden.
Hilalnur. Lavabonun içine bırakın. Lavabonun içine bırakın. Buraya bırakın.
Elimi şey oldu.
Şimdi ellerini yıka.
Burada.
Ellerini yıka bakalım Hilalnur.
Ben çok merak
Hadi ellerini yıka yıka yıka.
ediyorum.
Ben de sana peçete vereyim, ellerini kurut. Al bakalım.
Ben alayım.
Zeynep, sana da vereyim.
Olur.
Evet.
Anne ya, bunun içine ne yaptın? Nereye? Çok var.
Çöpe atabilirsin. Orada değildi çöp.
Ama çöpe çıkmak için kalkman lazım.
İnmen lazım ama.
Çöp burada. Kalk bakalım.
Ay, çok
Evet, şimdi ne yapıyorsunuz? Anlatın bakalım. Yumurtayı kırdınız.
Yumurtamızı kırdık.
Evet.
Şimdi içine 200 milim şeker
Evet.
Evet.
ekliyoruz.
Tamam, hadi ekle bakalım.
Arkadaşlar bu arada biz bu bardağımı cennet.
Yeni mi aldın?
Evet.
O zaman Zeynep onu bıraktın mı? O zaman yağımızı da koyuyoruz değil mi?
Koydum.
125 gram margarinimizi koyuyoruz.
Bunu da koydum.
Evet. Şimdi bakalım ne yapıyoruz Hilanur?
Ne yapıyoruz?
Bunları çırpıyoruz. Hadi ablamız çırpsın bakalım.
Ben yapacağım.
Elinize dikkat edin.
Anne bu eski, anne bunlar eskiden de vardı. Yani.
Hilal birazcık da sen çırp. Çırpacak mısın?
Hadi biraz elinize dikkat edin.
Üç.
Arkadaşlar yumurta, yağ ve şekerimizi güzelce çırptık.
Üç.
Şimdi sıra cevizde.
Yapın yere taktık ve yapın neden?
Ve yarım paket kabartma tozu koyduk. Şimdi ceviz koyuyoruz.
Evet.
Çiz.
Şimdi vanilyamızı koyalım.
Vanilla.
Kızlar bu kurabiyeyi çok seviyor.
Evet.
Vanilyamızı da ekledik.
Evet. Şimdi unumuzu da koyalım Zeynep.
Bunu ekliyoruz.
Anneme de çıkıyorum.
Arkadaşlar unumuzu da ekledik.
Evet.
Ben bugün bana arkadaşlar bugün bana evet.
Şimdi ona...
Arkadaşlar şimdi hamurumuzu yoğuruyoruz un kattıktan sonra.
Arkadaşlar bu arada bana yere çiçeği aleti aldık. Değil mi anne?
Evet anneciğim.
Güzelce yoğuruyoruz.
Evet, güzel kızım yoğuruyor şimdi.
Bakın ne yapıyorum.
Ne yapıyorsun Hilanur?
Ucaktan böyle yapıp bir de böyle vurdum, bu yapıyorum.
<laughs> Komik İloş. Evet, Zeynoş yoğuruyor.
Lollipop, lollipop, çilekli lollipop, muzlu lollipop. Muzlu ve biraz da ben yoğuracağım.
Evet, biraz da Hilanur yoğuruyor.
Zeynep hadi çikolataları da koy kızım.
Ben de koyacaktım.
Hadi koy bakalım.
O zaman sen koy, ben yoğurayım.
Beraber bırakın. Beraber içine bırakın.
Hepsini dökecek miyim anne?
Evet aşkım.
Dök bakalım.
Döküyorum.
Kurabiyeleri. Bakalım nasıl olacak.
İkimiz de yoğuruyoruz.
Kardeşim bir şey yapabilir miyim? Yoğurabilir miyim?
Ben de yoğuruyorum.
Tamam, bir dakika toparlayayım şeyleri. İçine girsinler güzelce.
Elime galat olmuyor ama
Şekil verirken bakalım hanginiz daha güzel şekil vereceksiniz.
tabii ki de ben.
Bir çek bakalım ablacığım elini, sonra tekrar vereceğim.
Tabii ki de ben. Çiçek yapacağım.
Ya.
Evet, güller yapacağım. Başka çiçekleri yapacağım.
Bekle bir dakika ablacığım. Bir girsin, tam girsin.
Tamam tamam kızım, hepsi kırdı.
Evet.
İyi değil mi?
Toparladınız mı hamurunuzu?
Bir dakika toparlıyoruz.
Evet.
Başla.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi dolaba koyacağız.
Evet, şimdi şekil vermeden önce bir saat dolapta duracak.
Evet, bir saat sonra görüşürüz.
Bir saat sonra şekil vereceğiz. Hamurumuzu dolaptan çıkartıyoruz.
Evet.
Hamurumuzu çıkartıp şimdi şekil veriyoruz.
Evet.
Arkadaşlar şimdi yuvarlak yuvarlak şekil vereceğiz.
Yapacağız. Emin etmeyin.
Başla.
Evet arkadaşlar. 20 saat oldu. Şimdi hamurumuzu yuvarlıyoruz.
Hadi yuvarlayın bakalım.
Arkadaşlar bu boyutta olacak şekilde tepsiye yerleştiriyoruz.
Ben o kadar yapamam be.
Böyle hamurdan kopar.
Bakalım hangisi güzel yapacak? Hilal Nur mu? Zeynep mi?
Tabii ki de ben. Çünkü ben süsleme olarak üstü böyle çiçekler yapacağım.
Böyle böyle.
Hadi yap bakalım.
Ama bak böyle.
Biriniz bir sıraya yapın, diğeriniz bir sıraya, tamam mı?
Ne böyle mi yapacağız?
Hı, evet.
Bak burada örnekler var.
Hı hı.
Oldu mu?
Evet.
Gayet yapacağız.
Çok güzel oldu.
Sonra süsleyecek miyiz? Evet.
Tamam, bir yuvarla bakalım.
Sanki yoğuruyor. Herhalde oldu böyle yoğurt.
Çok güzel olmuş, hadi.
Üstünü bitmeden çok güzel bir süsleyeceğim görücü. Ben kazanacağım. Anne kazanana istediği şeyleri alıyoruz.
Tamam. Ne istiyorsun peki? Ne alalım?
Kazanınca oyuncak.
Ne oyuncak? Hangi oyuncak?
Böyle çok büyük, çok büyük ablam göstermişti. Ben istiyorum. Böyle, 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 sesler kötü böyle söyleniyordu ya. Sonra bir kere böyle senin altını yapıyordu ya. Onun kocaman bir şey var. Onu alacağım.
<laughs> Tamam. Anlamadım ama.
Geminin hayal evini istiyorsun.
Evet, yani gelinin
Ne istiyor?
Geminin hayal evi.
alan dedi. Çok güzel onun evi.
Bakalım.
Ay. Anne bütün paranı açacağım. Babam ve senin paran var mı? Onların bütün paralarını alacağım. Abla senin paran da gidecek galiba.
Evet, çok güzel kurabiyelerimiz oluyor.
Bitmiş.
Bitti. <laughs> Sizi tebrik ediyorum.
Şimdi üstünde.
Şimdi fırına atıyoruz.
Ama bunu alıyoruz.
Hadi fırını aç bakalım.
Nereye sen mi geldin?
Aç anneciğim.
Aç bakalım.
Evet, Zeynep fırına atıyor. Tamamdır. Şimdi pişsin, alalım.
Evet arkadaşlar. Kurabiyelerimiz pişti. Şimdi çekiveriyoruz.
Hadi bakalım.
Şimdi kurabiyelerimize bardakla hafifçe bastırıyoruz üstüne.
Ay
Tersiyle Hilalnur. Hilalnur tersiyle anneciğim. Evet. Ellerinize dikkat edin. Fırından yeni çıktı. Sıcak hepsi.
Böyle böyle eziyoruz arkadaşlar.
Böyle. Bakın.
Evet, teker teker hepsini eziyoruz. Hafifçe.
Yırtılmış ama.
Evet, hafifçe.
Yırtıldı ama.
Bir şey olmaz. Aferin. Hafifçe bastırın.
Anne hiç kaymadı.
Yok bak, ona bastırabilirsin.
Geçin.
Tamam. Aferin. Baş.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kurabiye yememiz için ve şimdi abone olmayı unutmayın. Like tuşuna basmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Güle
Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ellerinize sağlık kızlar.
Teşekkür ederiz.
Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı
<laughs>
Yapanlara afiyet olsun.
unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmayın. Elinize sağlık. Bay.